Başladı. Ee, üç dört bir üç dört aydır video atmadım lan. Şimdi bir dakika. Bakalım. Evet. Kayıtta mısın? Aa, kayıtta mı? Ha, kayıtta. O zaman herkese merhabalar. Oh. Neyse. Videonun bu uzun süre sonra yeniden videodayım ve bu sefer A P K Minecraft ile geldim. Gerçek Minecraft'la. Neyse işte. Gerçek Minecraft'la geldim işte. Bu sefer artık çakmayı bıraktım. Çakma çıkma değil. Neyse. Bu videoda yapacağım şey otomat sistemi. Ha, şu gördüğünüz sistem. Şimdi nasıl çalıştığını hemen şöyle açıklayayım. Bir tane random bir şey alalım. Tabi bunu mesela daha sadık arkadaşlarınızla yapsanız daha bir kurallı bir şekilde bir şey, köy çok güzel kurulur. Tık attım, gördüğünüz gibi iksir verdi. Şimdi bir dakika koyalım şunu yerine. Neyse. Şimdi sistemin nasıl yapıldığına geçecek olursak hemen birazcık şuraya bakalım. Hayatta kalmada da yapılması kolay. Bir tane bu arada meşale yok. Bu alt tarafı. Üst tarafında da bir fırlatıcıyla bir meşale tek var. Gördüğünüz gibi. Neyse. Şimdi sistem için gerekenler. Varil. Nerede varil? Bir adet, iki adet varil, iki adet huni. Tabii biz direkt altmış dört kalıyoruz. Neyse. Şunlar redstone meşalesi, karşılaştırıcı. Nerede? Redstone karşılaştırıcı. Başka neydi ya? Blok bir de. Random bir blok. Ben taş alacağım. Ha, hayatta kalmada da yapılır. Yani çoklu sunucularda iyi para getirir. Neyse, yukarılamasına doğru yapacağım. Şimdi bak, bir varili koyuyoruz. Huni ona doğru bakacak. Yani yönü şu taraf. Sonra bir fıçı daha zıpla koy. Bir huni de o fıçıya bakacak. Gördüğünüz gibi bakın şu alt taban. Şuraya parayı veriyorsunuz. Bitti. Ondan sonra bir blok. Şu tarafa doğru karşılaştırıcı. Karşılaştırıcı buraya gelen eşyayı hissedecek ama o süreçte huni direkt buraya gelen eşyayı aldığı için hemencik şurada zaten şey olacak. Neyse, şimdi böyle bir blok yukarı. Redstone meşalesi.
Bir tane daha redstone meşalesi bu tarafa. Hatta bunu tam tersi yönüne de yapabilirsiniz. Yani şu tarafta geride kalır. Öyle yapsanız aslında sizin için de mantıklı olur. Şöyle. Bitti. Gördüğünüz şu sistem. Şimdi buraya ne atarsam atayım direkt şuraya sinyalini verecek. Hani şu redstone meşalesi sönecek, şu açılacak, sonra tekrar eskisine dönecek. Hatta şöyle yapalım. Bir tane de kalalım. Minecraft'ta şu bölme şeyine getirilen şey çok iyi olmuş. Bakın şimdi bir tanecik eşya. Attık. Girdi mi? Evet. Bir şey fırlatması gerekiyor. Tabii içine eşya koymadık. Böyle. Tekrar yapalım. Bakın hemencik şuraya geldi. Nerede lan? Sen şu tarafa gel. Attım. Gördüğünüz gibi bir adet redstone meşalesini bıraktı. Yani sistem aslında çok basit gerçekten de. Çoklu oyuncu şeylerinde yapılır. Mesela bakın şöyle. iki blokluk yüksekliği de olabilir sadece. Ben üç blok yaptım. Şöyle de olabilir. Bak. Tavanı. Bak yer zemini. Bitti. Ama yok. Her türlü şu taraflama yapmak zorundasınız. Çünkü huni o tarafta ya. Olmuyor öbür türlü. Bir dakika. Ya babu. Gel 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 gel. Bu niye alçakta gibi lan? Ha, çok da fark edecek sanki. Bir dakika hemen uyuyayım. Ulan artık beş dakika gibi video çekiyorum. Bir bakıyorum yarım saat, yarım yıl olmuş. Bu ne biçim iştir amına. Uyu. Bir de Minecraft'ta çoğu kişinin yapmaya çalıştığı, yani çoğu kişinin yaptığı bir hatayı da göstereceğim. Ev hatası. Onu da hani nasıl diyeceğimi şöyle söyleyeyim. Evlerini çok büyük yapanlar. Hani ilk önceye göre çok büyük ev yapıyor. Ondan sonra yok eşya zararındayım. Yok hadi madene gidelim. Yok şöyle yok böyle. Onun için de bir şey yapacağız. Bakın hemen şuraya atıyor eşyasını. Şuradan da geliyor. Ben normal bir insanım. Geliyorum. Veriyorum paramı. Alıyorum buradan eşyamı. Bakın şuradakiyle aynı.
Buradakiyle aynı. Hatta bekle. Şu anın fırlatıcısını yok, olmuyor. Bir blok yukarıda olmak zorunda bak. Yoksa onun yukarısına geliyor, evet. Yani şu hizada olacak. E çok da fark etmez zaten. Şuna bak. Ha, yok. Yok lan. Oluyor evet. Doğru şu an. Nasıl lan? İki otomat farklı farklı otomatlar yaptım lan. Aynı sistem ama aynı farklı bak. Bu ne biçim işte. Buradaki de aynısı işte. Karşılaştırıcı. Bir blok yukarısı. Hemen bir blok üstünde şey var. Harbi lan onlar nasıl farklı? Neyse. Evet. Otomat sistemi buydu. Şimdi en verimli başlangıç evi. Şimdiki yapacağımız sadece bir başlangıç evi. Bitti. Hiçbir şey değil. Oyuna başladınız diyelim ki hemencik hani daha yeni ilk gündesiniz. İlk günden yapabileceğiniz ev. Çok hızlı yapılıyor zaten. Fırın. Varil bu arada evlerinizde sakın şey kullanmayın. Sandık. Sandıklar bir blok hani varille bütün bir duvarı kaplayabilirken sandıklar sadece iki blok yani üç blok yükseklikteyse en üste koyamıyorsunuz. Bitti. Ama varillerde öyle bir sorun yok. Ayrıca bir sandıkla aynı. Tabii ikili sandık olmuyor orada. Neyse. Şimdi başka fıçı, crafting, crafting ya da betaş yatak. Beyaz yatak değil, betaş yatak. Aynen aynen. Neyse. Bir, iki, üç. Hı?
Baba ya sıcak.
Evet evet. Ya sıcak ya sus ya. Beş, sekiz, sekiz bura, sekiz bura, sekiz de bura, yedi de bura. Tamamdır. Oldu. Bu evin şey kısmı, şu üstünü yarım basamakla yaparsanız şöyle olur. Yani tamam. Hmm, bura şey üç altı bloğa da çatısını yapabilirsiniz. Tabii ben yarım basamak kullanmadım şimdilik. Gördüğünüz gibi çok hızlı bitti. Yani yer zemini o kadar da önemli değil ama siz yine takıyorsanız yaparsınız. Yani çok on tane daha takılırsa. Hemencik bakın şöyle Dank. Dank. Tamam mı? Hatta bakın şuraya da bir tane çift yapın. Yani zaten bir tane yapamıyorsunuz. Üçlü yapıyorsunuz. İki tanesini oraya takarsınız. Bir taneyi de oraya takardınız. Tak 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 tak. Bitti. Gördüğünüz gibi mis gibi bir başlangıç evi. Depolama alanı çok yüksek. E, şeyleri de fırınım şeyim de burada. Pencereler, kapı, ev işte ulan. Neyinizi yetmeyecek? Ah mis gibi ev. Uyu kalk. Her gün işinize yarar. Yani sadece şunu söyleyeyim. Aa, üçe üçlük bir ev. Anladınız mı? Bu başlangıç evi olarak şunu da sonradan çok daha gelişmişken yapabileceğiniz bir ev. Bu nasıl derseniz gerçekten çok iyi. Ha, evin kaç tane balkon, bir tane terası var. Şuna bak. Çatı kat. Şuna bak lan, geniş alan, müzik alanı. Akşam yemeklerini mesela bakın şöyle en çok gereken şeyler tabela oluyor yalnız. Yiyecekler mesela arkadaşlarınız mı gelecek? Hızlıca yiyeceklerinizi hazırlarsınız. Tak tak tak. Hatta bekle şuraya şeyleri de koyalım. Hı. Baba. Hı. Devam edelim. Nasıl yapacak mıyız? Burada olur. Daha iyi olur. Şimdi bakın. Ne alıyoruz? Eşya çerçevesi. Tak dört tane tabak. Mis gibi. Bunlar tabaklar değil mi? Bir de şunları tam bir sandalye yapayım. Ne yapacaktım lan? Ha doğru. Huş ağacı. Gördüğünüz gibi mis gibi bir ha, akşam yemeklerini şuraya koyarsınız. Tamam, arkadaşlarım gelince şey yaparım. Müziğinizi hazırlarsınız. Tamamdır. Geldiği an başlatırsınız müziği. Mis gibi bir akşam yemeği. Sonra ne yaparsınız? Mesela evim, evin tamamını şöyle göstereyim. Bir dıştan bir de içeriden göstereceğim. Dıştan ev çok var. Şu ön kısmı aşırı çirkin duruyor. Şu yandan biraz daha güzel. Şöylemesine daha da güzel. Şu mesine o öbür yandan neredeyse aynı. Evinizin içerisinde neredeyse her şey var. Bakın. Minik bir tarım alanı. Bahçe. Hayvancılık alanı yok bir. Neyse.
Şuna mesela şu duvara varillerle mi doldurursunuz, ne yaparsınız bilmem. Evet, burası sizin katınız. Sizin odanız, sizin bölgeniz. Şuna bakın. Bunlar zırh askılıkları. Gece uyumak için arbaletle uyumuyorsunuz. Netherite set. Minecraft'ın en işlevli seti.
Tamam, bir tarafa bir tarafa kaçtın gittin ya.
Neyse, Minecraft. Minecraft'ın en işlevli seti. Kaplumbağa kaskı şey olarak bir dakika. Olmaz değil sana. Tamam. Kaplumbağa kaskı şey olarak suda gitmenizi, elektra uçmanızı, şey altın pantolon piglinler, deri, deri botlar ise kış için. Yani bütün her şey var. Anladınız mı? Her yolda gidebilirsiniz bu setle. Neyse, bu arada Minecraft şöyle Bedrock'ta şöyle yönlerini değiştirdiniz. Shift tık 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 tık. Yani anladınız. Öyle yaparsanız hızlı olur. Bu da flama. Çok iyi ama yanarlı döner havlu. O da yumurta üç çarpı üçlük yine. Bu da para birimi. Değerli. Değerli nakit para. Bu. Nakit kartı. Mesela bir tane banka yaparsınız. Her dakika yenilersiniz kartınızı. Şöyle ham maddeler, savaş aletleri. Şurası da var. Depolamak için çok da büyük bir alanı var. Burada da senin ticaret alanı var. Dükkan olur. Dışarıdan müşteri gelir. Ha, şu şu var mı? Şunları alacaktım ya da üstüne yazarsınız. Gördüğünüz gibi tek bir kişi için çok iyi bir yer. Bir Minecraft. Kaça kaçlık olduğunu bir de bakalım evet. bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz, on, on çarpı iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. on kere dokuzluk bir alanı var. on çarpı dokuzluk. Çok iyi, çok geniş. Yani tabii on çarpı onluk olsa daha iyi olurdu. Bir blok her şey şöyle olmak. Bir denesem mi? Neyse, tarım arazisini de çok da şey yapmanıza gerek yok. Çok kasmanıza gerek yok. Şuna bak. Patates, havuç, orman bitkileri, tık tık tık. Mis gibi. Bir dakika ya. Yarım falan su koyuluyor muydu? Tahta basamak. Su. Bir alt. Bir de üstten koydum. Oluyor. Yanlış koydum. Evet, altta da koyuluyor. O zaman şöyle yapalım. Veya şunu yanına su koyuyorum diye kapanmıyor, tamam. Bir, iki. Gördüğünüz gibi artık buralarda su. Tamam. Neyse. Çok daha uzatmaya gerek yok. Mesela şöyle fiyatları yazarsınız. Öyle. Yani şu duvarlara ben bir şeyler yaparım. O zaman iyi. Uzun süre sonra iyi videoydu. Bir iki yıl daha atmam artık. Görüşmek üzere. Görüşürüz.